Her sabah güneş doğduğunda, yağmur yağdığında güzel ülkemizin topraklarına yanındaydık. Hayat bulup yeşersin diye sevgiyle, ilgiyle, özenle yetiştirdik. Toprağımızın verimliliğinin ve zenginliğinin yarattığı eşsiz lezzet. Bizden pirinç. Türkiye'nin en güzel pirinçlerini sizin için seçtik. İçiniz rahat olsun. Sofranıza güvenle koyabilirsiniz. Bizden pirinç.
3 tane belediye başkan aday adayımız var. Şu anda evet bir tane Edremit var, Marmara Adası var ve Bigadiç var.
Merkezden çıkacak peki?
Merkezden şu anda belediye başkan aday adayımız kadın olarak yok. Meclis üyesi adaylarımız oldukça fazla. Aday adaylarımız.
AKP iktidarının kadını eve kapatmaya çalışan zihniyetine, toplumsal yaşamdan uzaklaştırılmasına, kadın bedenine yapılan müdahalelerle cinsiyetçi, diline ve kadın üzerine egemenlik kuran ve kurmaya çalışan her türlü anlayışa karşı olduğumuza ve tabii ki tüm gücümüzle direndiğimizin yeniden altını çiziyoruz diyen CHP İl Kadın Kolları Başkanı Kezban Çuhadar, ilçe başkanlarıyla yapacakları toplantı ile ilgili olarak da şunları söyledi.
2014 yerel seçimlerle ilgili çalışmalarımıza 4, 5, 6 Ekim 2013 tarihlerinde Ankara'da yapılacak olan Kadın Küçük Kurultayımız ile başlanılacaktır. Bu kurultayımız için ilçe kadın kollarımız ile bugün kadının yerel siyasette temsil ve katılımı, toplumsal cinsiyet eşitliği ve yerel yönetimlerde kadın politikaları, yerel siyaset ve yerel yönetimlerde kadını görünür kılmak ve çözüm önerilerini konularını görüşmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Toplantımıza ilçe kadın kolları başkanlarımız Ayvalık'tan Kezban Kurtoğlu, Balya'dan Hafize Kaga, Bandırma'dan Yasemin Kola, Bigadiç'ten Hatice Güney, Burhaniye'den Ümmühan Yavaş, Edremit'ten Gülen Üstüner, Erdek'ten Elmas Doğan, Gömeç'ten Emel Ercan, Gönen'den Gülgün Köroğlu, Havran'dan Meryem Çelik, İvrindi'den Sevim Cindemir, Kepsut'tan Emine Kaya, Marmara'dan İksaniye Savrun, Merkez'den Sabriye Yiğit, Savaştepe'den Suzan Cura, Sındırga'dan Aliye Ceyhan, Susurluk'tan Gülfer Duman katılmışlardır. Toplantımıza katılan tüm arkadaşlarımıza ve basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz.